Arkadaşlar tekrar merhaba. Fiilimsiler ikinci videomla kaldığım yerden devam ediyorum. Bir dikkat bölümüm var. Okuyalım. Sıfat fiilin aldığı ar, ecek, mış ekleri fiilin aldığı kip ekleri ile ortaktır. Yani aynıdır. Bunları karıştırmayalım. Kip ekleri cümleye zaman anlamı verir. Sıfat fiiller kip eki alamaz. Cümlede sıfat göreviyle kullanılırlar. Mesela her sabah yirmi dakika koşar. Burada eylem koşmak değil mi arkadaşlar? Koşar her sabah diyor zaten. Burada kullandığım nedir? Geniş zaman kip ekidir. Yani sıfat fiil eki değildir. Bunları karıştırmıyoruz. Koşar adım yürürsen sana yetişemem. Bakınız zaten bir ismin önüne gelmiş, ismin önüne gelmiş ve sıfat fiil eki ne yapmış sözcüğü? Sıfat yapmış arkadaşlar. Burada. Yapılacak listeleri belirleyelim. Listeler isim. Tıpkı şu örnekteki gibi. Nasıl listeler? Yapılacak listeler. Bakınız sıfat fiil ekim sözcüğü ne yapmış yine? Sıfat yapmış. Cümlede sıfat görevinde kullanmamızı sağlamış sıfat fiil ekimiz. Bu listeler hemen yapılacak. Bakınız burada bir eylemi, bir hareketi bildiriyor. Ve burada kattığı ne? Bir zaman anlamı. Yani gelecek zaman kipidir arkadaşlar. Kip ekiyle şu sıfat fiil eklerini karıştırmıyoruz. Eğer ismin önüne gelip ismi nitelememizi sağlıyorsa sıfat fiil ekidir. Bir hareketi, bir eylemi zaman bildirerek belirtiyorsa bu sefer kip eki olur arkadaşlar. Bunları karıştırmayalım. Yine bir dikkat bölümüm var. Sıfat fiil eki alarak fiil özelliğini kaybeden bazı kalıp ifadeler ne olur yine? Kalıcı isim olarak kabul edilir. Mesela giyecek, içecek, yiyecek ya da dolmuş, gelir, gider, yazar. Bunlar yeni bir kavramın adını karşıladığı için artık fiilimsidir diyemiyoruz arkadaşlar. Ne olmuştur? Kalıcı isim olmuştur. Şöyle desem, dolmuş parkın karşısından kalkacak. Burada artık bir taşıt anlamında değil mi arkadaşlar? O yüzden biz bunu artık fiilimsi demiyoruz. Ne diyoruz? Yeni bir varlığın ismini karşıladığı için kalıcı isimdir diyoruz. Bütün giyecekleri yıkamış. Bakınız yine bir nesnenin, bir kıyafetin ismini karşıladığı için artık buna da isim diyorum. Sıfat fiiller bu kadardı. Geldik zarf fiillere. Zarf fiilin diğer ismi bağ fiil ya da ulaç. Lütfen bunu da bilelim.
Fiil kök ve gövdelerinden türeyerek cümlede zarf görevi üstlenen fiilimsi türüne biz ne diyoruz? Zarf fiil diyoruz arkadaşlar. Fiilimsiler kullanıldıkları cümlenin anlamını durum ve zaman bakımından tamamlarlar. Nasıl ve ne zaman sorularına yanıt verirler. Fiil kökü veya gövdesine ken, alı, asiya, ince, ip, arak, dıkça, e a, meden, meksizin, remez, dığında, cesine ekleri getirilerek yapılır. Zarf fiil eklerini Kenyalı Asiye, maden dağında, ince ip arakladıkça biçiminde kodlayabiliriz. Seni eve giderken gördüm. Ne zaman gördüm? Eve giderken. Bakınız arkadaşlar, burada zarf fiile kim ne anlamı katmış? Zaman anlamı katmış. Yaşarken bilmiyoruz hiçbir şeyin değerini. Ne zaman bilmiyoruz? Yaşarken bilmiyoruz. Yine ne anlamı katmış zarf fiile kim? Zaman anlamı katmış. İsme gelen ken eki fiilimsi değildir. Zarf fiil kabul edilmez. Çünkü zarf fiil kabul edilebilmesi için adı üzerinde nereye gelmesi lazım? Fiile gelmesi lazım. Eğer ken eki isme gelirse fiilimsi olarak kabul etmiyoruz. Hastayken soğuk su içme. Bakınız, hasta sözcüğümün kökü isim. Bir isme geldiği için bunu artık fiilimsi diyemiyoruz arkadaşlar. Ya da dersteyken, ders nedir? Bir isimdir. Yine bir isme geldiği için ken eki bunu fiilimsi olarak kabul etmiyoruz. İsim diyoruz. Sen gideli kimse bana dost olmadı. Sen gideli. Bakınız, zaman anlamı katmış. Sen gideli kimse bana dost olmadı. Zaman anlamı. Onu ölesiye seviyormuş. Nasıl seviyormuş? Ölesiye seviyormuş. Burada artık ne anlamı katmış zarf fiil kim? Durum anlamı katmış. Okula varınca seni arayacağım. İnce ınca. Ne zaman arayacağım? Varınca arayacağım. Bakınız burada bir zaman anlamı katmış arkadaşlar. Evini satıp köye yerleşmiş. Bakınız yine bir durum anlamı. Çocuk koşarak geliyordu. Nasıl geliyordu? Koşarak geliyordu. Yine ne yaptı burada? Bir durum anlamı kattı. Buralar gittikçe daha güzel oluyor. Yine bir durum anlamı. Çocuklar koşa koşa dışarı çıktı. Çocuklar nasıl dışarı çıktı? Koşa koşa dışarı çıktı. Bakınız yine bir durum anlamı katmış.
Ortaklaşa dükkan açıp nöbetleşe çalıştılar. Bakınız yine durum anlamı. Seninle konuşmadan içim rahat etmez. Meden, madan, durum anlamı. Oraya gitmeden beni ara. Ne zaman beni ara? Oraya gitmeden beni ara. Bakınız zaman anlamı. Yağmur durmaksızın yağıyordu. Nasıl yağıyordu? Durmaksızın yağıyordu. Yine bir durum anlamı katmış. Okuldan çıkar çıkmaz yanıma geldi. Ne zaman geldi? Çıkar çıkmaz geldi. Bakınız yine ne anlamı katmış? Bir durum anlamı katmış. Yola çıktığında saat erkenmiş. Bakınız yine bir zaman anlamı katmış. Seni anlıyorum dercesine yüzüme baktı. Nasıl baktı? Dercesine baktı. Yine bir durum anlamı katmış. Şimdi bir dikkat bölümüm var yine arkadaşlar. Bakıyorum. Fiilimsiler fiilin türünü değiştirerek onlara isim, sıfat, zarf görevi yüklediklerinden yapım ekidir. Çok önemli arkadaşlar. Artık e, neyi biliyoruz biz? Fiilimsilerin bir isim olduğunu biliyoruz. Neden? Bakınız bütün fiilimsi ekleri birer yapım ekiymiş. E, yapım eki alan sözcüğün ben e, türemiş sözcük olduğunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Fiile geliyor ve sözcüğü türetmemize yarıyor. Fiili isim yaparlar. Fiilimsi eki olma, fiilimsi eki almadan mak, mek, mastar eki alan sözcükler fiilimsi eki aldıktan sonra mastar eki alamazlar. Mesela bu konulara çalışıp yanıma gelmelisin. Çalışıpmak oluyor mu arkadaşlar? Artık fiilimsi ekini aldıktan sonra bakınız mek, mak, mastar ekini almıyor. E, mek, mak, mastar ekini almayan sözcüklere ben ne diyordum? İsimdir diyordum değil mi arkadaşlar? O zaman bütün fiilimsi eklerini almış sözcükler artık fiil olmaktan çıkmıştır. Hepsi birer isim olmuştur desem doğru söylemiş olur muyum? Evet, doğru söylemiş olurum. Mesela dün akşam seni arayan bendim. Arayanmak oluyor mu? Olmuyor. Bakınız fiilimsi ekini aldıktan sonra mekmak mastar ekini kabul etmiyor. O zaman sözcüğüm artık benim nedir? Bir isimdir. Artık fiilimsi ol-, fiil olmaktan çıkmıştır. Birer isme dönüşmüşlerdir. İnsanları sevmek en büyük erdemdir. Bakınız yine aynı. Yukarıdaki altı çizili sözcüğün altı çizili ekler sözcüğün türünü değiştirmiştir. Sözcüğün türünü değiştirdiğini nereden biliyorum ben? Yapım eki almış olmasından biliyorum. Çünkü hepsi yapım eki olarak kabul ediyor ve sözcüğün türünü değiştirmemizi sağlıyorlar.
Şuraya da bakalım. Fiilimsiler yan yargı bildirir ve temel cümleye yan cümle oluşturur. Bir cümledeki fiilimsi sayısı o cümledeki yan cümle sayısına eşittir diyorum arkadaşlar. O zaman her fiilimsiyi gördüğümüzde bir tane yan cümle vardır diyebilir miyiz? Evet, temel cümleye paralel olarak birer yan cümle oluşturmuşlardır diyebiliriz. Başına gelenlerin farkına varınca mücadele etmek gerektiğinin de farkına vardı o anda dedim. Şimdi kaç tane yan cümlem var? bir, iki, üç, dört. Neden? Çünkü tam dört tane fiilimsim var arkadaşlar. Gelen derken sıfat fiil, varınca derken zarf fiil, etmek derken isim fiil, gerektiğin derken dik yine sıfat fiil. Her birini ne kabul ediyorum ben? Yan cümle kabul ediyorum. İyi düşünmeye çalışmak, tüm olumsuzlukların ortadan kalkacağına inanmak insanı mutlu kılar. Düşünmeye derken me isim fiil ve yan cümle oluşturmuş. Çalışmak yine isim fiil ve yan cümle oluşturmuş. Kalkacağına derken ecek acak sıfat fiil ve bir yan cümle oluşturmuş. İnanmak derken isim fiil ve yan cümle oluşturmuş. O zaman her bir fiilimsi bir yan cümleye eşittir diyorum arkadaşlar. Fiilimsiler bu kadardı. Burada bitiriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.